Zat-ı Hak mahremi irfan olan anlar bizi.
Efendim bugün tekrar sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah.
Üçüncü olarak peygamber veya velinin hakikati ancak tedricen yavaş yavaş ortaya çıkar.
Burası da çok önemli, şey gibi, ayın büyümesi gibi. Senin içerisinde tekamül arttıkça velinin kıymeti artar. Önce veliyi işte bir bilim adamı olarak görürsün. Ha benden iyi biliyor, biraz yanında oturayım da ben de öğreneyim dersin. Sonra biraz daha ilerler. Ya bu sırf bilim adamı değil, bu benim tahammül edemediğim şeylere de dayanıyor. Ben ona bakayım da öğreneyim dersin. Üçüncüsü, ben ona artık soru sorayım dersin. Çünkü o biliyor, ben bilmiyorum dersin. Dördüncüsü, onun söylediklerini kabul etme seviyesine ulaşırsın. Ancak yavaş yavaş ortaya çıkar.
Dördüncü olarak ki en kuvvetlisi de budur, insanlar peygamberliği ve veliliği olduğundan başka türlü zannederler. Nitekim şöyle diyorlardı, o da bizim gibi yiyor, içiyor, sokaklarda geziyor, o da bizim gibi bir insandır. Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği gibi peygamberler onların istedikleri her mucizeyi ve harikayı yapamazlar. İnsanlar zannediyorlardı ki peygamber yememeli, içmemeli, sokaklarda gezmemeli ve kendileri gibi bir beşer olmamalı ve her istedikleri mucizeyi getirebilmelidir.
Burada bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu mucizelerle iman kadar komik ve abes bir iman olamaz. Hocama demişler ki mucizeyle iman ediyorlar efendim deyince pırtla gelen zırtla gider demiş Kenan Rıfai Hazretleri. Nasıl? Bak şu hikayeyi sana anlatayım demiş. Adamın biri demiş sokakta ölmüş bir kuş bulmuş. Bismillahirrahmanirrahim demiş, kuş dirilmiş. Kuş dirilince bütün insanlık alemi adama biat etmiş. Adama biat edince adamın etrafı dolmuş dolmuş, hakiki müritleri şikayete başlamışlar. Biz artık sizi hiç göremiyoruz diye. Adam korkma demiş, pırtla gelen demiş şey büyüklük zırtla gider. Gel bak bugün namaza gidelim. Şu bacağının içine bir tane koyun bağırsağı bağlıyor. İçine de su dolduruyor, ağzında bir iple bağlıyor. Tam namaza durduruyor. Herkes arkasında mürşidim diye namaz kılıyorlar. Mucize gösterdi diye. Şöyle ipin ucunu çekince sanki gaz çıkarıyormuş gibi bir ses geliyor. Ah, mürşit namaz kıldırırken gaz çıkardı. Herkes kaçmaya başlıyor. Bir tane gene kendine kim varsa 3-5 kişi o kadar insan kalıyor. Gördün mü oğlum diyor. Pırtla gelen zırtla gider. Onun için mucizeyle iman eden 3 gün sonra aynı mucizeyi göremezse imanından vazgeçer.
Onun kendi zanları gibi olmadığını görünce peygamberler şöyle şöyle olur, halbuki bu öyle değildir derler. Onu inkar ederler. Bilmezler ki geçmiş peygamberler de böyleydi. Bunu inkar edenler o geçmiş peygamberlerin zamanında olsalardı bu fasit zanları ile onların zamanlarındaki insanlar gibi onları da inkar ederlerdi.
Kesinlikle. Yani demek ki inkar etmeye meyli varsa sen karşısında evliya olduğunu her an göstersen de Ebu Cehil ne demiş kızım? Elindekiler demiş taşmış, büyücüsün sen, taşı konuşturdun, büyücüsün, büyü yapıyorsun demiş. İman etmeyince her şey söylenir. Her şey söylenir. Onun için şuradan iman lazım. O iman olunca işte hiçbir şey yapmasına lüzum yok. Karşısında put gibi otursa, ben çok etkilenmiştim. El Ezher'de bir sürü kitabı okutulan ve birkaç konuda şeyh olan, birkaç tarikatın şeyhi olan İstanbul'da yaşayan bir şeyh varmış. Bir alim ve bu alim Peygamber Efendimiz'i rüyasında görüyor. Anadolu şehirlerinden bir tanesindeki bir mürşide gidip evlat olmasını söylüyor. Kendisi şeyh adamın. Kitapları okutuluyor El Ezher'de. Gittiği mürşit, buluyor mürşidi. Tek kelime Arapça bile bilmiyor. Hiçbir şeyden bir haber. Sadece nazar ediyor. Sadece. Adam bütün ilimlerin sahibiyken hiçbir şey bilmeyen bir cahil gibi peygamberin emriyle önünde oturuyor. Bir gün yalnız merak etmiş, nazarla beni adam edebilir misiniz? Kaplumbağa demiş bile 40 günde nazarla evlat çıkarıyor yumurtasından. Ben seni adam edemeyeceğim mi sanıyorsun? Ve öyle bir hale getirmiş ki bir gün o şeyhe demiş, yani evladına, sende zerrece bir dişinin kovuğunda zerrece benlik kaldıysa burada bile oturma demiş. O gün gitmiş adamcağız 32 dişini birden çektirmiş. O zaman sen de şeyh oldun, şimdi dön Uşaki şeyhi olarak hizmet et demiş. Görüyorsun ya kızım, nazarla adam ederler. Hiçbir şey yapmalarına lüzum yok. Ama görene, görene.
Sonra gelenler her kamilin zamanı geçince, gidince nakıslar onların kendi tasarladıkları fakat aslında muhal olan kemalleri haiz bulunduklarını zannederler ve onlara bu sıfatlarla inanırlar ve bu sebepten şimdikileri de inkar ederler. Peygamber veya velinin vasıflanmasını gerekli buldukları, zihinlerinde yer eden kemallerin çoğu ne şimdi ne de gelecekte hakikate uygun değildir. İşte mevcut olan peygamber veya velileri inkar etmelerine, eskilere inanmalarına sebep budur. Allah daha iyi bilir.
Ya yani buradan görüyoruz ki kendimizin idrakini biz var sanıyoruz. Bak Peygamber Efendimiz gelmeden önce kim vardı dünyada? Hazreti İsa, değil mi? Hazreti İsa baştan aşağı mucizeyle peygamberlik yaptı. Peygamber Efendimiz'e hiç mucize yok. Çok nadir. Hiç mucize göstermeyen bir peygamberi kabul eder mi insanlar? Ondan önceki bilgileri peygamberin mucize yaptığına dair. Öyleyse bu bir idraktır. Allah şekilleri değiştirir, tarzları değiştirir. Devirlere göre farklı peygamberler getirir. Mürşitler de böyledir. Bir bakarsın baştan aşağı vakur ve celal bir mürşit gelir. Arkasından yıllık cemal bir mürşit gelir. Ondan sonra onu kabul etmek çok zor olur insan. Çok zor olur. Meşrepler farklıdır çünkü. Ama devir onu gerektirmektedir. Öbür devir onu gerektirmektedir. İşte burada şeksiz şüphesiz biat etmeyen, farklılıklardan birliğe gidemeyen peygamberin hakikatini asla ve asla idrak edemez.
Hocam bu mucize konusunda <clears throat> hatta insan kamiller mucize göstermek zorunda kaldıkları zaman boy abdesti alıyorlar.
Ya evet, günaha girdik diye.
Değil mi? O kadar imtina ediyorlar. Kenan Rifai Hazretleri de Mesnevi sohbetlerinde diyor ki sihir gösterenlerin sihrinin büyüklüğü kendi gafletleriyle doğru orantılıdır. <laughs> Ne kadar gafletteyse sihri de o kadar kuvvetli olur.
Ne kadar kuvvetli olur. Ne güzel, ne güzel. Evet.
Kerametin bereket olduğunu da söylüyorlar. Bir taşma hali.
Evet ama kime? Kime bereket? Kime? O idrak sahibine bereket. Yani mesela Kenan Rifai Hazretleri de hiç göstermezlermiş. Babam da keramete asla inanmayan bir insandı. Dolayısıyla inanmazmış daha doğrusu daha önceleri. Kendilerine felç geliyor. Bir yerde yani yatıyorlar. Babam devamlı doktorları. Ateist bir doktor olan Muzaffer Esat Beyefendi'yi de onu görmesi için götürüyor. Bu konsültasyon yapacaklar. Muzaffer Esat soruyor, hiç mi hareket yok diyor Kenan Rifai için. Babam da hiç yok diyor. 3 kere hiç mi hareket yok deyince Efendimiz diyorlar ki Allah için zorluk yoktur. Bismillahirrahmanirrahim diyorlar. Kalkıyorlar. Bütün salonu baştan başa dolaşıyorlar. Gelip aynı vaziyette yatıyorlar. Bu nedir Faruk diyor. Babam diyor ki buna Rıfailer karışır efendim, ben bilemem diyor. Fakat bir sonra adamcağız diyor ki öyleyse her şey Allah'tansa ben de kitaplarımı kendim yazmadım mı? Allah mı yazdırdı Faruk diyor. Demek ki sırf bu cümleyi edebilsin diye efendim kalkıp yürüyorlar. Onun için bazen keramet berekettir, karşısındakine bereket getirir ve onu Allah'a döndürür. Onu mürşit bilir, ayırır, ona göre onu ortaya çıkarır ve aşikar eder.
Fakir der ki, inkarın 5. bir sebebi daha var, o da şudur. Arkadaşlığı gerektiren şey aynı cinsten olmak ve tabii münasebettir. Nitekim denilmiştir ki Allah'ın yeryüzünde ehli ehle sevk eden melekleri vardır. Tab'ında peygamberlerin ve velilerin tabiatında bulunan kemallerden bir parça mevcud olan kimse, onları görüp işittiği zaman hemen onlara meyleder. Onların bir fiil mevcut kemalleri kendisindeki bir kuvve kemali çeker. Bunun kemalinin onlara kapılması aşık ve maşuk misali gibidir. Mayasına bu kemalden katılmamış kimse onları gördüğü zaman yarasa güneşten nasıl kaçarsa o şekilde onlardan kaçar.
Ya burada tabii herkesin vücudunda İnsan-ı Kamil'den bir isim mevcuttur. Fakat İnsan-ı Kamil'in rahmeti gazabını örttüğü için sırf gazaptan oluşan isimlerin rahmetin gazabını örttüğü bir sultana doğru yaklaşmaları mümkün olamaz. Kendileri sırf gazap olduğu için, negatiflik olduğu için. Onun için onlar İnsan-ı Kamil'i gördükleri zaman ya kaçarlar ya da yanaşırlar da neresini tenkit edeyim bulayım da bir hatasını etrafa onu yayayım diye yanaşırlar. Demek ki sen İnsan-ı Kamil'e meylediyorsan kendin güzelsin kızım. Kendi güzel. Onun için mürşit kendini methedeni çok severmiş. Dermiş ki müridim ne kadar güzelleşti de kendini bende methediyor. Mesele bundan ibaret.
Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Habis kadınlar habis erkekler için, habis erkekler de habis kadınlar içindir. İyi kadınlar iyi erkekler içindir, iyi erkekler de iyi kadınlar içindir. Fakat insan ölünce aradaki nefret de ölür, asıl olan muvaffakat kalır. Çünkü varlık bütün mertebeleriyle birdir. Münaferet yüz yüze gelmekten doğar. Mukabele ölümle yok olunca muvaffakat hasıl olur. Artık anla.
İşte öldüğü zaman artık onu eleştirmesine gerek yok. Ölmüş. Zaten bir tehlike arz etmiyor. Tehlike arz etmeyince de onu sevmiş gibi gözüküyor.
Hocam buradaki tehlike nedir yani?
Buradaki tehlike şudur. Benden üstünü var. Bundan korkuyoruz kızım. Nasıl bir peygamber benden üstün olabilir? Nasıl bir veli benden üstün olabilir? Hani Ebu Cehil'in üstüne yatmış öldürmek üzere savaşta bizim mümin. Ebu Cehil diyor ki sen bir Müslüman olarak nasıl benden üstü olabilirsin? İşte bu hal var onlarda. Bu hal yani peygamberle aşık atıyor ya. Peygambere laf yetişti. Ben Samiye annemle aşık atan adam gördüm yani. Laf yetiştiriyor ve sanki ona bir şey söyleyince hani sen bilmiyorsun ben biliyorum havalarında. Öyle meşhur bir yazarımız gitmiş demiş ki senin demiş kendi mananı ortaya çıkarmaman çok yazık demiş Samiye anne.
Bak bak bak. Yani <laughs> sen biliyorsun da o bilmiyor. Onun hareketi kimden? Mürşidinden. Sami anne diyor ki benim bir tek ayak atışım bile Kenan Rıfai'nin atışıdır. Bana ait değil. Sen kime laf ediyorsun yani? Onun için insanı kamile laf etmek direkt Allah'a laf etmektir. Direkt Allah korusun.
Böyle bir yer vardı. Fihi mafih değil mi anneciğim? Hani kimsenin Allah'la bir problemi yoktur. En büyüktür ama bir meselesi yoktur. Çünkü hani ortalıkta değil yani.
Evet.
Biz zaten onu idrakle görebilirsin hani.
Onu kıskanmaya lüzum yok.
Ha, kimseye karışmaz o.
Evet. Evet.
Çünkü hani ötelerdedir.
Allah zaten büyük yani. Ben evet.
Allah büyüktür yani. O başka bir.
Burada da görünmediği için burada da ben büyüğüm.
Tamam.
Orada bir problem kalmıyor.
Ha.
Burada Kenan Rifai Hazretleri'nin de bir sözü aklıma geldi.
Onun gibi oluyor demek.
Diyor ki Musa'ya Allah'ın zeytin ağacından tecelli ettiğine iman ediyorsun da gerçek tecelli makamı olan Adem'den tecelli ettiğine niye için iman etmiyorsun?
Ya, evet, evet. Yani insan-ı kamilde tecelli tam vardır. Onun attığı el Allah'ın elidir. O atmaz. Ona itiraz direkt Allah'a itirazdır. Allah kolaylık ver.
Hem cins olmaktan mı kaynaklanıyor acaba şey?
Evet.
Yani ağaç olsa taş olsa <laughs> belki iman edecek ama insan olunca zorlanıyor.
İşte tamamen hemcins olmak.
Kuyuda geçen bir temsil var. Kuyuya atılmış olan Yusuf ancak kuyuya kova salanın ipine yapışarak çıktı. Şimdi peygamberler ve veliler Allah'tan gelip Allah'a giden kervanlar ve kafilelerdir. Kendisinde Rabbani bilgiler ve bilkuvve ilahi insanlık kemalleri bulunan Yusuf da tabiat zindanında hapsedilmiştir. Dünya ahiret konaklarından bir konaktır. Kova insanlara inen Allah kitabıdır. Kervancıların kovayı sarkıtmaları insanları Allah'ın kitabına davet etmeleridir. Ona yapışmak o kitabı getiren kimseye inanıp onu kabul etmektir. Ama kuyuda olan kurbağa, çıyan, akrep, yılan ve daha kuyuda yaşayan diğer haşerelerden biri ise o sarkıtılan ipe asılmaz, ona yapışıp kuyudan çıkmak istemezse kim ne yapsın?
Burada bütün işin hakikati ortaya çıktı. Şimdi insan nasıl kurtulacak? Yusuf gibi olan gönlü nasıl kurtulacak bu dünya içerisinde? İlla kamil insanın ipine yapışacak kızım. Başka çaresi yok. Yani ben kendim çıkarım, o olmadan da beceririm, ihtiyacım da yok dedin mi çıkamıyorsun. Belli bir şey. Ama yılan çıyan gibi karanlıkta yaşamayı seviyorsan o zaman çıkma ihtiyacı bile duymazsın. O zaman ona mürşitten bahsetmek bile abes ve yanlıştır, çirkin olur. Öyle değil mi? Onun için o Allah kitabını sana sarkıtandan, yani manasını sana sarkıtandan, yani Kur'an-ı Kerim'in hakikatini sana aşikar eden vasıtasıyla sen çekileceksin. Allah sana bunu nasip etsin.
Çünkü insanlardan bazılarının ruhları güzel, yüksek meşreplidir, alçak kimselerle ünsiyet etmez. Yüksek vatanına gitmesine aracılık yapacak sadık bir arkadaş arar. Bazılarının ruhları da habistir, alçak meşreplidir, ancak kendi meşrebinde olanlarla ünsiyet eder. Tabiat aleminde vatan tutar, alemi alaya çıkan sefer ehlini ve seyyahları sevmez, hiç davet kabul etmez. Yüce Allah buyurmuştur, biz insanı en güzel bir biçimde yarattık, sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik, yalnız inanıp iyi işler yapanlar hariç.
Reçeteye kadar verilmiş. İnan bir, iman et. Kime iman edecek? Allah'a iman etmek kolay diye sen anlattın. Kime iman edecek? Onun vekiline iman et ve onun vasıtasıyla hayırlı işler yap. Ancak o zaman korunursun Allah.
Bu vesileyle Asr suresinde biraz söylemek ister misiniz hocam?
Evet. Evet, evet. Çok güzel söyledin. Asr suresindeki zaman, ikinci zamanın son zamanları oluşu hem bizim hayatımızın son devreleridir, hem de dünya hayatının son devreleridir. Kıyamete yakın olan zamanı anlatır. Bu bizde de var, bizim için şahsi olarak da varit, dünya olarak da varit, ülke olarak da varit. İşte bunlardan kurtulmanın, yani zamanın sonunda artık Allah'la beraber olmanın, zorluklar başladığı zaman Allah'la beraber olmanın tek yolu sabrı birbirine tavsiye etmektir. Birbirine sabrı tavsiye etmek ve iyilikte yarışmak.
O zaman o demin konuştuğumuz sarkıtılan ipi sabır olarak da düşünebilir miyiz?
Sabır olarak da düşünebiliriz.
Sabra tutunup çıkmak.
Buradaki sabır tabii daha önce de konuştuğumuz sabırdır. Sadece kötülüklere gelen sabır değil. O normal, herkes yapar. Köpekler bile sabrediyor. Zengin olmayacaksın. Zenginliğe sabredeceksin. Nimetlere sabredeceksin. Aşırı güzelliklere sabredeceksin. Hiçbir şey hırs haline getirmemeyi sabredeceksin. Allah evlat verecek, onu sevmemeye sabredeceksin. Bütün bunları yapabileceksen o zaman sana sabırlı deniyor. Ve sabrı tavsiye et. Tavsiye nedir? Ağızla söylemek değildir. Halle göster. Sen ne kadar rahatladığını, hiçbir şeye tapmadığını, sabrını, her konuya sabrettiğini göstererek göster. Ve birbirine hakkı tavsiye et.
Bunlar kurtulmuştur buyuruluyor sadece.
Bunu evet, evet. Bir de iyilikte yarış diyor. Demek ki halka hizmet edeni hak seviyor. Onun için önce peygamberini seveceksin, mürşidini seveceksin ki hak bizi sevsin. Başka yolu yok bu işin.
Efendim bugünkü sohbetimizin de sonuna geldik. Hazreti Ali'nin dediği gibi bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İnşallah biz de Allah sevgilileriyle birlikte oluruz ki onların rengine boyanırız inşallah.
Zatı Hak'da mahremi irfan olan anlar bizi.